Selam. Bugün eleştiri falan yapmayacağım. Okulun ilk günü hakkında konuşmak istiyorum. Şimdi öncelikle videoyu yemek yerken çekeceğim. Ayrıca sormak istediğim soru şu. Sizin ilk gününüz nasıl geçti okulda? Benim cidden bok gibi geçti ama sizinkisi nasıl geçti önemli değil. Yoruma anlatın, tamam mı? Okumam lazım acil. Belki okul günü benden daha kötü geçen vardır falan, empati kurmak için yazın lütfen. Şimdi okulumun bok gibi geçmesinin ilk sebeplerinden biri de ben okul değiştirdim. Bir de şöyle oldu. Özelden devlete geçtim. Yani o yüzden biraz kötü geçmiş olabilir. Hiç alışamadım. Tuvaletler falan çok kötüydü. Yani yer tuvaletine Allah aşkına 2025'teyiz. Kaç yılında yaşıyoruz? Yani yer tuvaleti mi kaldı artık? Neyse, ikinci bir konu da benim eski okulumda ben orada bayağıdır oradayım yani. 5-6 yıldır oradayım. Daha fazla bile olabilir. Yani çok hesaplayamam. 9 yıl falan da olabilir. Cidden uzun zamandır oradaydım ben. Ama şimdi okul değiştirince cidden aşırı kendimi dışlanmış hissettim. Bir de sınıfta yeni gelen sadece ben vardım. Herkes birbirini tanıyordu. Ben öyle bütün teneffüs, bütün derslerde oturdum. Boş boş etrafı izledim, tamam mı? Bir de şey oldu bakın, o çok kötüydü. Ben gidip ilk iki teneffüste gidip tuvalette ağladım. Yani sessiz sessiz tuvalete gittim, tuvalete giriyormuşum gibi. Tuvalette ağladım sadece yani bildiğiniz. Hayatımda geçirdiğim en kötü okul günüydü. Ayrıca eve gelince de, bu arada ben sabahçı oldum devlet okulunda. Yani işte bir saat önce falan geldim okuldan. Bakın ben okuldan geldiğim gibi ağlamaya başladım. Yani aşırı kötüydü cidden. Bu yürüyerek falan gelmedim. Babam bıraktı. Sonra tekrar gitti ve yani ağladım evde tekrar. Ben şu an burnum akıyor, gözlerim falan şiş bayağı yani. Bir de şimdiden eski arkadaşlarımı özledim. Cidden aşırı özledim onları. Bakın anlatamam size. Çok özledim. Ayrıca eski okulumda her yeri biliyordum. Yani en olmayacak yerleri bile biliyordum. Burada yani sınıfıma bile zar zor çıktım. Eziliyordum resmen. Üstelik kuzenim de hiç yanıma gelmedi. Kuzenimle aynı okula gidiyorum diye en azından bir hani şey olmaz diye mutluydum. Kuzenim hiç zaman yani konuşamadım bile. O kadar üzgünüm ki yanıma bile gelmedi. Sadece sabah ilk teneffüste geldi. Dora dedi ne yapıyorsun falan dedi. Sınıfını gösterdi bana. Tekrar gitti sadece. Yani o kadar kötüydü ki var ya cidden rezil hissettim kendimi. Sınıfta bir çocuk hatta yani benim adımla dalga geçti. Dora düzgün bir isim arkadaşlar. Bir de öğretmenler de benim Suriyeli olduğumu falan zannettiler. Yani Türk olmadığımı zannettiler. Bütün öğretmenler gelip sordu. Aa Dora çok güzel isimmiş. Türk müsün? Anlam ne falan dediler. Abi Dora öz Türkçe bir isim. Sizin cahilliğiniz o da bilmemeniz. İsmimle Do Re Mi Fa Sol La diye yani notaları söyleyerek dalga geçti bir tane çocuk. Kendi ismi de Yiğit. Bakın yani Yiğit bütün erkeklerde olan isim. Yani hiç nadir değil. En azından Dora ismi güzel ve nadir bir isim. Yani çok saçmaydı dalga geçmesi. Bakın sadece bak 3 tane kız. Bakın.
Sadece onlar bana iyi davrandı. Sadece insanmışım gibi davrandı. Diğerleri sürekli ben uzaylıymışım gibi bakıyordu. Yani ne vardı Allah aşkına, saçımı iki tane ördüm böyle, hani normal insan tipindeyim. Allah aşkına ne vardı bende? Sadece üç tane kız yanıma gelip işte adın ne falan böyle benimle ilgilendiler. Okulu falan gezdirdiler. Hani samimilerdi cidden. Bir de Betül diye bir kız vardı. O dünyanın en iyi insanı olabilir. Bütün derslerde yanımda oturdu. Sıra arkadaşım galiba kendisi. Yani çok anlayamadım. Ama çok yakınlardı bana cidden. Sadece onlar iyi davrandı. Diğerleri hepsi bana garip garip bakıyordu. Bir de bir tane kız vardı. Çocuklar masalardan atlıyorlardı, tamam mı? Erkekler. Kız şey yaptı. Ben baktım onlara ne oluyor falan diye. Kız şey yaptı. Boş ver falan yazdı. Yani bu ne kanka yani? Göz devirdi. Yani eve geleli 1,5 saat oldu. Ben hala ağlıyorum yani. Cidden aşırı sinirim bozuldu. Ya üzgünlük de değil aslında. Bu sinirim çok bozuldu yani. Bugün okula götürdüğüm hiçbir şey kullanmak istemiyorum. Şu an mataramdaki suyu bile içmek istemiyorum. Mataramdaki suyu bile içmek istemiyorum şu an. Yani cidden su bile içemedim. Okula kendimi çok yani kötü hissediyorum şu an. Okula götürdüğüm hiçbir şey kullanmak istemiyorum. Annemle babamı ikna etmeye çalışacağım. Eski okuluma beni geri göndersinler. Bakın arkadaşlar. Çok kötü burası. Ben alışamam. Burada dışlanırım diye korkuyorum cidden. Yani çok kötü. Eski okulda bir sürü arkadaşım vardı. Hepsi çok yakın. Hepsi çok cana yakın. İlk geldiklerinde bile ben onlara çok iyi davrandım. Şimdi insanların gösterdiği muameleye bak, uzaylıymışım gibi bakıyorlar bana. Cidden okul günü böyle geçen varsa lütfen anlasın, ben tek olmak istemiyorum şu an. Yani cidden tek bu durumu yaşayan bensem şu an ekstra daha çok ağlarım. Annemler gelene kadar ağlamamın durması lazım yani. Annemlere anlatmaya çalışıyorum. Burası olmaz, alışamam ben buraya falan, arkadaş edinemem diye. Yani cidden çok, nasıl desem yani, çok kötü, çok kötü hissediyorum kendimi. Hiç iyi değilim. Cidden yani ağlamak istiyorum her gün sürekli. Sizin de içinizi şişiriyorum. Çok yine kötü. Yani yine üzülüyorum. Bugün cidden aşırı kötü bir gündü. Dünyanın en kötü günü. Yani bütün hayatım boyunca geçirdiğim en kötü gündü. Yani çok kötüydü. Bakın lütfen siz de anlatın. Bu arada başta yanlış söylemişim yani. Önemli değil demişim ama önemli tabii ki yani, ama hani iyi kötü olması çok önemli değil. Siz nasıl olduysa yine de anlatın, tamam mı? Ben yani duymak istiyorum. Belki daha komik olan vardır ya da ne bileyim yani. Belki iyi bir şey vardır ya, ben şey yaparım hani. İşte daha eğlenirim ya da ne bileyim sizi eğlendirmeye çalışırım, güldürmeye çalışırım. Daha şey olmaya çalışırım yani, lütfen, tamam mı? Neyse, yeterince ağlayıp burnumuzu çektiğimize göre cringe atak da geçirdiniz maalesef benim yüzümden. Şimdi görüşürüz. Belki bir daha video atarım tabii. Yarın okula asla gitmek istemiyorum burada. Neyse. Yarın görüşürüz inşallah.